Bey, bey bu suyun alkali olması ile ilgili benim yaptığım araştırmalarda limonla suyu alkali yapabiliriz. Maydanozla alkali yapabiliriz diye yazılar var. Çok enteresan ikiye ayrılmış bir bölüm var. İngiliz karbonatı. İngiliz Şimdi çok İngiliz. acayip karşı. Kimisi diyor ki bir kaşık karbonat at. Bu karbonatla suyu alkali yapabilirsin. Ama bir taraftan da karbonatın ne kadar zararlı olduğu ile ilgili şeyler okudum. Biz bu konuda bir aydınlatın. Yani bu suyu alkali yapmakla ilgili e, alkaminin kullanmanın önemi ne? Bu diğer e, alkali yapma yöntemlerinin sakıncaları neler veya faydaları neler? İlla sakıncası olacak değil. Şimdi efendim, bir limon başta alkalidir. Ama TDS metreyi limon sıktığınız suya sokarsan iki buçuk gösterir. Fakat öyle enteresan ki o vücuda girdiği zaman mükemmel bir şekilde e, yedi, sekizler, sekiz buçuklar civarında bir alkali oluyor. Muhteşem bir alkalidir limon. Ee, diğer e, yapılara karbonata gelince. Karbonat da 8 civarlarında gezer. Karbonat sodyum bir karbonattır. Yani sadece sodyumdur. Vücutumuzda sodyum potasyum pompası denen hücrelerde bir yapı var. Dışarı sodyumdur, hücrenin içi potasyumdur. Siz sadece karbonata alkalidir. Evet, 8'dir ama 8 küsürlerde gezer de 8 buçuğa gelmiyor. Binlerce defa laboratuvarda deneyler yaptım. 8 küsürler olan o karbonatın sodyumu vücut kaşık kaşık içildiği zaman vücut o dengeyi sağlamak için potasyuma ihtiyacı var. Ortada potasyum yok. Bu sefer hücreler felç olmaya başlıyor. Dışarıda bir ağırlık Sodyum var. içeride potasyum yok. Hücre zarları esnek yapısı bozularak yüksek tansiyon önce başlıyor. Daha sonra hücre kanserine kadar. Onun için karbonatın zararı burada. Bir gün siz benden bir belge istediniz. Ee, sayın Başkan. Evet. O belge e, TÜBİTAK'ın belgesiydi. Dikkat ederseniz. Evet. Orada ne vardı? Orada sodyum vardı. Orada potasyum vardı. Biz işte alkami neden sodyum potasyum dengesini kurdu?